Sen gidersen bana ne olacak? Ben senin de dostluğunu istiyorum.
Gerçekten burnuma harika kokular geliyor. Ne yapıyorsun?
Tahmin et.
Bezelye mi? Dinle. Aslında sana bir şey söylemek istiyorum.
Öyle mi? Söyle.
Yani aslında söylemek istiyorum ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ama söylemem lazım, yoksa yoksa içimde tutamam.
Bu kadar tereddüt edecek ne var ki? Söyle hadi, nedir?
İki gün boyunca beni görmek için karakola gelmediğinde kendimi kötü hissetmeye başladım. Sürekli başının belada olduğunu düşünüyordum. Nezarette tutulduğum için de ne yapacağımı bilemez haldeydim. Güç bela komiserden telefon için izin aldım. Sana ulaşmaya çalıştım ama telefonun sürekli kapalıydı. Belki de sen o sırada Rakeş'teydin. Delil toplamaya çalışıyordun. Bu endişelerimi daha da büyüttü. Sonra duruşmada herkes oradaydı ama bir sen yoktun. Bu beni de kaygılandırdı. Pari'nin başı büyük belada olabilir diye düşündüm. Ne zaman seni mahkemede gördüm, o zaman içim rahatladı. Biliyor musun, ben kendim için hiç endişelenmedim. Bana müebbet de verseler, idama da mahkum etseler, sadece sana ne olacağını düşündüm. Ben gittikten sonra...
Şşş. Hayır. Sana söyledim. Bundan sonra asla ölümden söz etmek yok dedim. Sana bir şey olursa ben de ölürüm Raciv. Çünkü buna dayanamam.
Sana söyledim. Bundan sonra asla ölümden söz etmek yok dedim. Sana bir şey olursa ben de ölürüm Raciv.
दीवानी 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 तेरी दीवानी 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 तेरी।
Bundan sonra asla ölümden söz etmek yok dedim. Sana bir şey olursa ben de ölürüm Raciv. Ne yaptın sen Pari? Ne yaptın sen? Raciv'in kim olduğunu bilmiyormuş gibi.
Raciv'in üstünde hakkın yok ki senin. Hiçbir hakkın yok hem de. Ne cüretle böyle düşünebilirsin sen? O sana ait değil. O, o Niti'ye ait. Yaşamış veya ölmüş bu asla seni bu kadar etkilememeli. Kendine bu acıyı çektirme Pari, bunu yapma. Yaptığın doğru değil. Bu yaptığın yanlış. Ve böyle düşünerek Niti'nin sana ve dostluğunuza güvenini sarstın. <laughs>
Affedersin. Pari, banyomda şampuan kalmamış. Ben de buraya gelip senin banyondan alayım dedim. Ne sanıyorsun Pari? Bu gözlerin görmediğini, hiçbir şey anlamadığını mı? Özür dilerim ama söylediğin her şeyi duydum Pari. Ama seni hatalı bulmuyorum. Sanju'yu sevmenden bahsediyorum Pari. Unutma ki Sanju başkası değil, o senin Raciv'in. Ve onun için çok fazla şey yaptın sen. En başından onu seviyorsun. Onun için gözyaşı döküyorsun Pari. Sen hep Raciv'i sevdin. Hala da Raciv'i seviyorsun Pari. Ona olan aşkın için her fedakarlığı yaptın Pari.
Abla, lütfen biraz sessiz konuş, biri duyabilir.
Özür dilerim Pari. O kadar çok şey yaşamak zorunda kaldın ki artık ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. Sanju senin hayatının bir parçası. O kadar. Niti de onun için iyi biri. Hatta mükemmel. Ama sen, sen daha mükemmelsin.
Hayır abla. Sanju sadece Niti'ye aittir. Bana değil. Benim onu düşünmeye bile hakkım yok abla.
Aşkta haklar değil, duygular önemlidir Pari.
Belki de bu duygu onların aşkında var. Tıpkı Leyla ile Mecnun'un aşkı gibi.
Niti Leyla'ysa sen nesin? Yabancı mı?
Hayır abla. Ben... Ben... Ben sadece onlar için endişeleniyorum. Hepsi bu.
Bana bak.
Gözlerim bana başka şey söylüyor ama. Bunun bir endişe değil. O duyguyu yaşamaya duyduğun özlemini, bu hayatta herkesin sahip olmak istediği o bağa olan hasretini Pari. Bunu bana sen söyledin Pari. Gerçekten kaçılmaz dedin. Öyleyse sen neden kaçıyorsun? Neden kendi gerçeğinden kaçıyorsun Pari? Hayır Pari. Ne zaman bu gerçeği kabul edersin, işte o zaman hayatın yoluna girer. Kalbindeki acı ancak böyle azalır.
Hayır abla. Neler söylüyorsun sen böyle? Bak benim için kaygılanma, dediğim gibi. Ben sadece onların iyiliğini istiyorum. Başka bir düşüncem yok ki benim. Ben bir endişem varsa da sebebi yaptığımız evliliktir. Geçmişteki bağımızdır. Bak, burada olduğum sürece onlar hep etrafımda olacak. Bu böyle sürüp gidecek. Ama buradan ayrıldığım gün bütün bu duygular, bu endişe, bu... Bu, bu adına her ne dersek hepsi geride kalacak.
Ne kadar uzağa gidersen git. Sevdan peşinden gelecek Pari.
Bana bir şey olursa...
Biliyorum Sanju senin hayatının bir parçası Pari.
Üzerinde hiçbir hakkım yok benim. Bir endişem varsa bu sadece yaptığımız evliliktir. Sana söyledim. Bundan sonra asla ölümden söz etmek yok dedim. Sana bir şey olursa ben de ölürüm Raciv.
Gözlerim bana başka şey söylüyor Pari. Bunun bir endişe değil. O duyguyu yaşamaya duyduğun özlemin ve bu hayatta herkesin sahip olmak istediği o bağa olan hasretin.
Sanju'yu kurtarmakla doğru olanı yaptığını sanıyorsun Pari. Doğru olanı. Doğru olanı yaptığını sanıyorsun. Doğru olanı. Aa!
Dur Rakeş, ne yapıyorsun?
Aa!
Bunun bize bir faydası yok.
Aa!
Sakin ol, sakin ol.
Aa!
Her şey yoluna girecek, merak etme. Gel otur şuraya.
Bana yanlış yaptı o.
Biliyorum, biliyorum. Hadi, hadi otur. Otur ve sakinleş.
<laughs> Pari, bana yanlış yaptın Pari. <laughs>
Pari, bir şey mi oldu?
Bir an sanki kalbime ok, ok saplanmış gibi hissettim.
Üzgünüm Niti. Sen beni affet. Pari'ye bunları söylememeliydim. Kalbimde Pari'ye karşı hiçbir his olmamalıydı. Özür dilerim.
Ve sen Sanju, seni hep canımdan çok sevdim ben. Sen ne yaptın? Neden yaptın bunu bana? Bana verdiğin bütün o sözleri unuttun mu? Yeminlerimizi unuttun mu? Nasıl yaparsın bunu bana? Nasıl? Nasıl? <laughs>
Aa! Pari bana bunu yapmakla, beni reddetmekle Sanju'nun her zaman onunla olacağını sanıyorsa yanılıyor. Buna izin vermem ben. Bu hayali asla gerçek olmayacak. Pari ile Sanju asla birlikte olamayacaklar. Ölürüm ama buna izin vermem ben.
Tamam, tamam.
Ölürüm de izin vermem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.